Karşımızdaki muhataplarımızın kararlarını kendilerini vermediğini, dolayısıyla da kuklalar olduklarını, başta A B D olmak üzere emperyalist küresel güçler tarafından kurdurulduğunu ve kırk yıldır onların desteğiyle ayakta durduğunu ve dolayısıyla da bugün Amerika arkasından çekilse üç gün dahi dayanamaz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve kahraman Türk ordusunun karşısında. Onun için biz aklı verenin ya da kurduranın evet demeden silah bırakmayacaklarını düşünüyoruz. Bir de tabii burada şehit ailelerimiz var, gazilerimiz var. Onlar ne düşünüyor? Onlar ne düşünüyorsa biz aynısını düşünüyoruz. Yıllardır o bölgede terörle mücadelede bulunduğu coğrafyada bu mücadeleyi vermiş, pek çok kayıp vermiş aileler var, korucular var, korucu aileleri var, bölge halkı var, devletinin yanında, ülkesinin yanında, milletinin yanında durmuş. Onlar ne düşünüyor? Onların iradesi çok önemli. Dolayısıyla da bizim Ankara'dan vereceğimiz kararlar bazen kuşatıcı olmayabilir. Yani vatandaşın görüşünü yansıtmayabilir. Onun için halkımız ne istiyor? Referandumsa referandum. Dolayısıyla da halk ne istiyorsa onu yapmamız lazım. Benim gördüğüm halkımız terörle mücadele istiyor, müzakere istemiyor. Devlet nasıl Türkiye içinde terörün belini kırmışsa, üstelik bu iktidar, bu ittifak yaptı bunu. Cumhur İttifakı yaptı. AK Parti iktidarı yaptı. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde yapıldı bunlar. Dolayısıyla Türkiye'de nasıl terör bitirilmişse Suriye'nin kuzeyinde de pekala Türk ordusunun bunu bitirmeye gücü vardır. Onun için biz müzakere değil mücadele diyoruz.